Merhaba arkadaşlar. YÖKDİL Y D S sınavlarında çıkan en çok çıkan yüz kelimeyi size iki video halinde sunacağım. Birinci videoda ilk elli tanesini hızlıca sunmuş olacağım. Abandon terk etmek, abolish yürürlükten kaldırmak, abundant bol, accelerate hızlandırmak, accomplish başarmak, aim amaç, target gibi, allege iddia etmek, alter değiştirmek, ancient eski, e, annual yıllık, apparent açık, net, benefit fayda, bluntly dobraca, boost artırmak, catastrophe felaket, cause neden olmak, charity yardım kuruluşu, circumstance durum, koşul, coherent tutarlı, uyumlu, conceal gizlemek, conclude sonuçlanmak, conclude conclusion sonuç gibi, hani bir paragraftan sonuç çıkan sonuç, conflict çatışma, consist of'dan oluşmak, bir şeyin şu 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 parçalardan oluşması, contemporary çağdaş, modern, controversial tartışmalı, controversial e, e, region, controversial e, tartışmalı bölge gibi, crop ürün, curb durdurmak, currency para birimi, declare ilan etmek, deliberately kasten, demonstrate göstermek, demo göstermek, e, deneme yapmak, e, bir şeyin sunumu, deprive of mahrum etmek, deteriorate kötüleştirmek, discrimination ayrımcılık, disease hastalık, diversity çeşitlilik, diminish azalmak, drastic radikal, drastically radikal bir şekilde, dwell ikamet etmek, bir yerde yaşamak, ikamet etmek, emerge ortaya çıkmak, encourage teşvik etmek, cesaretlendirmek, güçlendirmek, elinden tutup öne çıkarmak gibi, enormous devasa, büyük, iri, entail gerektirmek, establish kurmak, evidence kanıt, delil, evolution evrim, expand genişletmek, famine açlık, kıtlık, fatal ölümcül, fragile kırılgan. Ee, elli kelimemiz bitti arkadaşlar. Sıkılmayın diye yüz kelimeyi ikiye bölüp size sunum yapacağım demiştim. İlk elli kelimemiz tamamlandı. Bunları sürekli tekrar ederek öğrenmenizde fayda vardı. Bu kelimeler illaki bir gün karşınıza çıkmıştır. Bunları benim videolarımı sürekli dinleyerek tekrar etmiş ve hatırlamış olacaksınız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.